Yaklaşık üç dört aydan beri Balıkesir'e gelemiyordum. Bir özlemimizi giderdik. iki üç günlüğüne de olsa Ahmet arkadaşımızla, yönetim kurulu üyemiz Ahmet arkadaşımızla bir Balıkesir'e gidelim. Bir özlemimizi giderelim diye düşündük. Dernek çalışmalarımız gayet iyi. Belirli bir aşamaya getirdik. Potansiyelimiz çok güzel oldu. Bir sivil toplum örgütünün olması gereken yere ulaştırdığımızı düşünüyorum. Tabii bu tür sivil toplum örgütlerinde nöbetlerin değişim zamanları olması gerekiyor. Taze kanlara ihtiyaç duyulması gerektiği kanaatindeyim. Bu yüzden e, yeni yönetimde yer alacak arkadaşların önünü açabilmek için ben bir e, alt kademeye, daha doğrusu bu yorgunlukların, bu e, yoğun çabaların sonucunda biraz dinlenmek ihtiyacı hissettim açıkçası. Bu açıdan da yeni gelen arkadaşlar görev alsınlar, taze kanlar gelsinler ki bu çalışmaları bir basamak daha üste taşımaya, taşıyabilelim diye düşündüm. Bu vesileyle yirmi Ocak'ta yaklaşık bir hafta sonra bizim olağanüstü genel kurulumuz olacak. Tabii ki biz yine de bu derneğin içerisinde yönetim kurulunda yer almayı düşünüyoruz. Yeni gelen başkanımızın takdirine kalmıştır bu. Yine aynı çalışmaları, aynı enerjimizi kullanacağız. İnşallah dediğimiz gibi daha önce yapmış olduğumuz çalışmaları kat ve kat fazlasıyla yaparak hem Balıkesir'imize hem de Balıkesirlilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Ee, yeni bir e, oluşum içerisinde şu an e, derneğimiz. Bu dernekte biz daha önceden dernek kurulduğundan beri Sa- Sayın Başkanımla beraber görev alıyoruz. E, elimizden geleni Balıkesir ve Balıkesirliler için elimizden gelen her şeyi bundan önce yaptık. E, yeni yönetimde de e, olsak da olmasak da elimizden gelen her şeyi yapacağız. Biz e, Balıkesir sevdalısıyız ve bu nedenle e, her zaman iyi şeylerin olması için e, Balıkesir'imiz için e, gayret göstereceğiz, çaba göstereceğiz.